Ben her türlü Sayın Kılıçdaroğlu'nu eleştiren bir insanım. Hatta Sayın Zileli de hatırlayacaktır. Önceki programlarımızda sevgili Rasim'in moderatörlüğünde kendisini gayrimilli çok andık.
Rasim Bey, bu akşam en çok siz anıyorsunuz, evet.
Evet. Onun programında da söyledim. Kendisini gayrimilli olarak gördüğümü de ifade ettim. Belki ağır olacak ama işte PKK'nın onu desteklediği için kendisine bir hata araması gerektiğini, işte eğer düşmanınız sizden bir medet umuyorsa sizde bir eksiklik, bir noksanlık var gibisinden, hatta Fidel Castro'ya dayanan çok ağır sözler de söyledim. Ama her şey bir yana, Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaşının etnik kimliği veya mezhebi kimliği üzerinden olumlu ya da olumsuz, yani bunun konusu dahi açılamaz. Yani tıpkı Meral Hanım'ın kadın kimliği üzerinden, cinsiyet üzerinden siyaset yapılamayacağı gibi Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Erdoğan'ın da. Biz bunlardan çünkü millet olarak önceki 10 yıllarda çok çektik. Çok şükür şimdi Sayın Erdoğan gidiyor, cemevler açıyor. Sayın Kılıçdaroğlu Cuma'ya gidiyor. Sayın Kılıçdaroğlu kendisinin samimi bir Müslüman olduğunu söylüyor. Onu bırakın. Türkiye'nin en dindar partilerinden olan Saadet Partisi kendi genel merkezinde Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı ilan ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız gidiyor cemevlerinde oturuyor, beraber bağdaş kuruyor. Oradaki dedelerimizden beraber yemek yiyor. Yani yine Sayın Kılıçdaroğlu veya işte aşırı sol kimliğiyle bilinen İstanbul İl Başkanı başörtülü kızlarımızı aday yapıyorlar, yönetim kademelerinde belli yerlere getiriyorlar. Yani yine AK Parti yani daha dindar mütedeyyin parti olarak laik seküler zaten baştan beri var. Yani AK Parti çok seküler insanların da ciddi olarak, ben her zaman söylerim, AK Parti'nin işte %50 oy aldığı zamanda bile yarısı bunun milli görüş kökenlidir en fazla. 25'tir yani. 21'dir, 22'dir, 25'tir. Geri kalanı hizmet siyasetinden dolayı başarılı bulduğu için icabını alkol kullanan vatandaşlarımız da oy verir. Ateist, ben çok birebir tanıdığım, dini inancı hiç olmayan ama oyunu AK Parti'ye veren, ben ekonomiye bakarım Mustafa. Eğer Türkiye'yi iyi yönetiyorsa ve dış politika veya milli kimliğinden dolayı bugün birçok insan, hatta 2014'ten sonra özellikle Sayın Zileli'nin de dostu olan birçok insan Cumhur İttifakı'nı ve AK Parti'yi, Erdoğan'ı desteklemektedir. Yani kimlik ve mezhep üzerinden siyaset dünyanın en çirkin siyasettir. Bırakın bu toplumun bir parçası olan, tıpkı Sünniler gibi onurlu bir kurucu ögesi olan Alevi vatandaşlarımızın Alevi kimliğinden, Sünnilerin Sünni kimliğinden, hatta cemaat ve tarikat mensubu olanların çok rahatlıkla kendilerini ifade edebilir. Ben şucuyum, bucuyum diyenleri her türlü kademe şeye gitmeden, bir ajandası olmadan, gizli bir ajandası olmadan, hani FETÖ gibi bir örgütlü bir çalışma ve devleti ele geçirme gibi bir yola girmeden, bu mezhepler için de geçerlidir, etnik kimlikler için de geçerlidir, tarikat ve cemaatler için de geçerlidir. Bireysel olarak insan her türlü inancı mezun olabilir. Ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu günkü videosunda? Ben diyor Muhammed Ali Hak diyen bir Aleviyim diyor. Baş tacıdır Sayın Kılıçdaroğlu. Hiç kimse onu bu kimliği yüzünden kınayamaz. Ben kendi adıma, zaten hemşerimdir de kendisi, ben de Tunceliyim, ben Sünniyim ama kendisine o kimliğine saygılıyım. Benim gayrimüslim olan arkadaşlarım da vardı. Toprağı bol olsun sevgili Markar Eseyan dostumdu. Gözyaşlarıyla ağlamışımdır vefat ettiğinde. Kiliseye de cenazesine de gitmişimdir. Markar Eseyan bugün Cumhurbaşkanı adayı olmuş olsa mesela Tayyip Bey'in olmadığı bir yerde, ben onun Ermeni kimliğinden dolayı olamaz demem. Çünkü milli bir kişilikti. Markar Eseyan milli bir kişi olduğu için ben onu seviyordum. Yoksa dini kendisinedir. Cenab-ı Allah'la kendisi arasındadır. Bu mezhepler içinde Bizim Sayın Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı bileşenlerini, paydaşlarını, şeriklerini, her ne derseniz eleştirmemizin sebebi ne kimliğiyle, işte Sayın Davutoğlu eski genel başkanımız, ben oyunu AK Parti'ye veren bir insanım. Benim eski genel başkanımdır, eski başbakanımdır. Ama şu anda Sayın Davutoğlu'na veya Sayın Ali Babacan'a şiddetle karşıyım. Sünni oldukları için mi karşıyım? Haşa.
O da ben Sünniyim diye bir şey, video çekti.
O da çok yanlış. Yani bunların konuşulması bile abes.
Kim? Hemen arkasından Sayın Davutoğlu.
Evet. Yani şimdi Ümit Bey dese ki veya ben desem ki cebimde şu kadar param var falan. Veya işte ben dün veya ben geçen ay oruç tuttum. Ya kime ne benim tuttuğum oruçtan, kıldığım namazdan, Sünniliğimden, Aleviliğimden ben topluma ne verebilirim? Ben Türkiye'nin sorunlarını giderebilir miyim? Türkiye'nin terörle mücadelesinde ben AK Parti'den daha iyi ne yapabilirim? Eğer Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti terörle yeteri kadar mücadele edemiyor. Biz bu eli kanlı silahlı terör örgütü PKK'nın ve Türkiye'nin devletinin kılcal damarlarına kadar çökmüş olan FETÖ'nün Sayın Erdoğan'ın yaptığı mücadeleyi yeterli bulmuyoruz. Biz daha iyisini yapacağız. Biz FETÖ'yü ve PKK'yı kökünden bitireceğiz. İzini bile bırakmayacağız deşe samimiyetime söylüyorum. Ben zaten hasbelkader yorumcu oldum son yıllarda. Yani bir eksiklik gördüğüm için durumdan vazife çıkarak kendi kendime yani. Dedim ya işte istediklerim konuşulmuyor, ben konuşmak istiyorum gibisinden. Böyle konuşa konuşa bir anda kendimi medyada buldum. Yaza çize. Huri Hocam benim 5-10 yıllık serüvenimi bilir. Ben kendi halinde bir ticaret erbabıyım yani. Ama o kadar eksiklik gördüğüm için yazmaya çizmeye başladım ve bir anda kendimi televizyonlarda buldum. Sayın Kılıçdaroğlu dese ki ben FETÖ'yle PKK'yla yedili masa dese ki çok daha iyi mücadele edeceğiz. Benim inanın yorumculuğu dahi bırakırım. Derim ki ya Türkiye'nin hiçbir ihtiyacı yok. Biz Sayın Kılıçdaroğlu'nu gayrimilli olduğu için eleştiriyoruz. Haşa Alevi olduğu için ve etnisitesi Kürt olduğu için veya Türk olduğu için değil.
Yap. Yap. Şimdi ben söyleyeceğim ama yapmayın.
Tabii ben Kılıçdaroğlu'nu asla etnisitesi üzerinden bunu kendi ortakları İyi Partililer yapmıştır.
Siz olabilirsiniz. Ben sizden bahsetmiyorum.
Bakın İyi Partili demin Huri Hocam ismini söyledi.
Halil İbrahim Oral.
Evet, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun mezhebinden dolayı seçilemez diye. Siz Meral Hanım bas bas bağırıyor. Seçilecek aday diyor. Seçilecek aday diyor. Neyi kastediyor? İşte bunları kastediyor. Hiç söylemiyor. Yani bir tek şunu demedi Meral Hanım. Sen Alevisin, Türkiye'nin %80'i Sünnidir, 90'ı Sünnidir, sana oy vermezler demediği kaldı. Onu da adamlarına dedirttirdi. Ben buna şiddetle karşıyım. Alevi de baş tacıdır, Sünni de baş tacıdır. Mezhepsiz insanlar da var. Vahhabi ekolünden olan insanlar da var. Onlar Türkiye'nin menfaatine kim varsa baş tacıdır. Türkiye'yi yönetmeye talip olabilir. Gerekirse projelerini doğru bulursak destek de verebiliriz. Biz Sayın Erdoğan'ı dindar olduğu için tercih etmedik. Sayın Erdoğan'dan daha dindar insanlar da var. İşte FETÖ'cüler 5 değil 25 vakit namaz kılarlar. FETÖ'yle kim mücadele etti? Allah rahmet eylesin Yaşar Nuri Öztürk ne diyordu? Son yıllardaki röportajlarında onun dışında bu mücadeleyi başka hiç kimse veremez diyordu. Dindar bir örgüte ama ajandası olan ve yurt dışından desteklenen kökü dışarıda bir yılan örgüte mücadeleyi yine bir sünni dindar bir insan Erdoğan verdi. Ve onun dışında gerçekten başkası da veremezdi.
Tabii yıllarca tabii böyle o beraber yürüdük biz bu yollarda dedikten sonra tabii kandırıldığını anladı ve bunu yaptı.
Herkes yürüdü. FETÖ'yle beraber yürümeyen yok. Ta 68'lere 58'lere gidiyor.
Evet.
Kasım Gülek'lere gider. Oraya girersek çıkamayız.